Perşembeyi anlatıyorum. Çarşambayı anlattık, perşembeye geçiyoruz. Perşembe günlerinde Ya Kuddüs'le başlayalım. Pek temiz, en temiz, pak temiz. Yani en temiz Allah. Kuddüs 170 kez çekiliyor. Bu ismi üzerine konuşalım. Mesela kainatta yere bir şey düşüyor, tamam mı? Geliyor küçük böcek yiyor, bilmem ne oluyor. Bak bunların hepsinin temizliğini, düzenini yapan Allah. En temiz Allah. Hatta ne var? Hadis var. Temizdir, temizi sever. Yani temiz olursak Allah'ın Kuddüs sıfatı bize inşallah ondan bir tecellisi, isminin en azından. Gerçekten temiz olmamız gerekiyor ya. Kuddüs Allah, biz en temiz Allah. Bazen bazı insana bakıyorsunuz ya pis diyorsunuz. Hayır, en temiz Allah. İnşallah bizi de temizlerden eylesin Allah inşallah. Ya Kuddüs, Ya Müheymin 145 kez çekiliyor. Sayısı 145. Gözetici, koruyucu. Ve isimlerine dikkat eder misiniz? Hep rahmet isimleri var. Yani hepsi bize rahmet ediyor Allah. Yani biz insanlar bunu bilmiyoruz. Allah'ın isimlerinin kızdığı isimler Kahhar, Müzil, onlardan çok rahmet isimleri var. Sayısı da 145. Perşembe gününden bahsediyoruz. Şimdi ne yapacağız ya Müheymin? Ya Mütekebbir var. Ya Mütekebbir. Tam 662 kez Ya Mütekebbir'i çekiyoruz. Mütekebbirin anlamı ululuk sahibi. En ulu Allah, en yüce Allah. Allah'ı övüyoruz yani 662 kez. Ne yapıyor o zaman size elinizden yani bir nebze olsun. Yani bunları öğrenmek, Esma-i Hüsna'ları öğrenmek demek Allah'ı tanımak demek. Yani bir insanın tanışırken nasıl ismini soruyorsunuz? Temsilde hata olmasın. Allah'ın isimlerini öğrenmemiz gerekiyor. Bu bizim üzerimizde bir görev. Ya Alim 150 kez. Her şeyi çok iyi bilen Allah. Mesela bunu şöyle anlatabilirim size. Hani biz diyoruz ki şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Hani arkasını bilmiyoruz, tamam mı? Konuşuyoruz. Diyoruz ki şu olsun. Ben mesela araba istiyorum diyorum. Ama belki bana araba iyi gelmeyecek. Belki bir kaza yapacağım. Yani bunu Allah daha iyi biliyor. Ne diyor? Siz bilmezsiniz, ben bilirim dediği işte bu. Yani benim iyiliğimi benden çok düşünüyor Allah. Doktora gittiniz. Bana serum ver. Tutturalım, doktora gidelim. Bana serum var. Yahu diyecek sana hasta. Hastasın ama sana serum iyi gelmeyecek. Ya biz insanlar onu bilemiyoruz. Bana iyi gelmeyecek. Ama onu kim biliyor? Allah biliyor. Allah alimdir. Şimdi ya kabit var. Sıkan, daraltan.
Sayısı da 903 kez. Günü de Perşembe konuşmuştuk. Kabit Allah. Yani bazen sebepsiz sıkılıyorsun. Ya bugün benim içim sıkılıyor dediğimiz olay bu. Allah'ın isimlerinin üzerimizde tecelli ediyor olması. Ve Allah inşallah bu ismi 903 kez çekerseniz size zarar vermek isteyen düşmanlarınız, kötüleriniz, İslam düşmanları hepsini sıkacak, daraltacak olan kişi kimdir? Allah'tır. Kişi demeyelim, tövbe haşa, Allah. Zat yani Allah'ın zatı. Şimdi Yasemi işiten 180 kez Yasemi işiten. Sizin duanızı kim işitiyor? Allah işitiyor. Ya Kebir, büyüklükte daha büyüğü düşünülemeyen en büyük, en büyük Allah. Sayısı 232 kez. Günü neydi? Perşembeydi. Ya Kebir, yani en büyük Allah. Ya Kebir, Ya Mucib. Bu da tam. Bu da Perşembe günün 55 kez anahtar bir duadır. Duaları cevapsız bırakmayan Allah. Diyorsunuz ki ben dua ettim ama kabul olmadı. Aslında o da bir cevap. Yani sana hayırlı değil. Ya da senin dua etmeni Allah çok istiyor. Devamlı hani seni öyle görmek istiyor. Bazen mesela sevmediği bir kulu dua ettiği zaman diyormuş ki yani bunun istediğini verin diyormuş meleklere. Çünkü ben onun dua etmesini istemiyorum. Belki de Allah bizim dua etmemizi istediği için duasını ama kesinlikle cevapsız bırakmıyor. Yani sen kul olarak dua etmek istiyorsun. Rabbim de duasız, yani duanızı cevapsız bırakmıyor inşallah. Hepimizinkini de. Ya şehit. Her hadisenin dış iç yüzünü bilen, her yerde hazır ve nazır olan Allah. Yani Allah şehittir. Sayısı 319 kez. Bakın, ya şehit Allah, her hadisenin dış yüzünü bilen, her yerde hazır ve nazır olan Allah. Ya yani mesela Allah şahit şehittir. Yani Allah biliyor. Her şeye şahit, her şeyi gördü. Allah Allah, ismi çok güzel. Ya şehit. Bakıyoruz ya Hamid. Ya Hamid Allah, övülen demek. Allahü Teala'yı melekler devamlı ibadetle övüyor. Biz görmeden inşallah Allah kabul ederse. 86 kez övülen Allah ya Hamid. Bu perşembe günü çekiliyor. Başka ne vardı? Ya Tevvap.
Tövbelere kucak açan Allah. 409 kez. Allah diyor, siz tövbe ettiğiniz zaman Allah çok seviniyor. Tövbe ne demek? Tövbe edeyim bir daha işleyeyim değil. İnşallah bir daha işlemeyenlerden oluruz. Ya Muksit, dürüst ve tasarruflu Allah. Neden? Mesela bir sayısına bakayım önce. 209 sayısı da. Mesela bir kiraz ağacını düşünün. Yani hepsinde Allah mesela bize bir şey verecekse hem dürüst hem doğru olduğu için, yani her şeyi dürüst, sözünün, yani Kur'an'da söylenen her şey olacağı için söylüyorum. Ve tasarruflu. Ya Allah Allah. Allah diyor. Dürüstlüğü neden seviyor Allah? Çünkü isimlerini bizde tecelli ettirebilirse inşallah. İnşallah. Biz kendimiz seçeceğiz inşallah. İyi olmayı seçeceğiz. Ya Cami, dilediğini dilediği yerde toplayan Allah. Yani o da 117 kez mi? 114 kez. Evet, 114 kez Ya Cami. Ya Bedi. Ya Bedi de zatında tek olan, tek benzersiz, tek ve benzersiz, kimseye benzemiyor Allahü Teala. 86 kez ne yapıyoruz? Bu da Perşembe günü 86 kez Ya Bedi ismini çekiyoruz. Biz ne yapıyoruz? Bunlarla beraber mührümüz, yani Allah'ın isimleriyle beraber olmak kalbe, ruha, bedene nasıl şifadır?